Penaltıyı kullanmak üzere. Kruse attı golü. Gol Kruse. Derbide gol. Arkasında Onyekuru. Onyekuru gitti. Onyekuru karşı karşıya. Onyekuru bir çalım attı, golü attı. Gol Onyekuru.
Merhaba, ben Volkan bycasus YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda yarınki oynanacak Fenerbahçe Galatasaray büyük maçının e, ilk on birlerini, bu kadroları, e, puanlarını sizlerle karşılaştıracağız. Mevkilerin ka-, puanlarını sizlerle karşılaştıracağız. Heyecanlıyım. E, büyük maç yarın olacak ve izleyicilerimin çoğu bu büyük maçı, e, hayranlıkla ve merakla bekliyorlar. Kadıköy maçını, e, Galatasaray Fenerbahçe büyük maçını İlk on birleri sokacağım. Sakatları ve yani sakat olanları ve maça giremeyecek olan ihtimali bile olmayan, yani girme ihtimali olmayan oyuncuları, e, ilk on bire sokmuyoruz ve bu kadroları karşılaştırmayacağız. Galatasaray Fenerbahçe kadrolarını karşılaştırıyoruz sizlerle beraber. Hazırsanız başlayalım. Şimdi defanslardan başlayacağım. Kaleci olaraktan başlayacağım. E, bildiğiniz üzere kaleci olaraktan, e, Galatasaray'ın, e, Muslera, kaleci olarak Muslera'dan başlayalım. Ve Altay Bayındır var. Altay Bayındır da Muslera, Muslera da çok iyi bir kaleci. Fransız'dan bakalım hemen ne durumdalarmış bu oyuncularımız. E, e, derece basmıyoruz, bo-, boost basmıyoruz ve sadece oldukları bir en yüksek kadro, yani ge-, genlerin en yüksek genli olan kartlara bakıyoruz. E, yani haksızlık vesaire olmayacak. Yani aynı kadro, yani, e, eşitlik yok. Yani seksen seksen yapmayacağım. Sadece, e, kartların FIFA Mobile'de olduğu gibi sizlere sunacağım. Muslera Altay Bayındır seksen gen. Muslera Altay Bayındır yetmiş bir. Total toplam puanı bin üç yüz yirmi dokuz. Muslera'nın dokuz yüz on sekiz ise, e, Altay Bayındır'ın bu şekilde. Refleksinin seksen üç, e, Muslera'nın, e, atlama seksen dört Altay Bayındır'dan daha iyi durumda. E, hemen hızlıca bakalım. Uzun, e, pasları ve, e, çıkarması yetmiş beş, e, kırk yedide, e, uzun pası daha iyiymiş Muslera'nın bu şekilde. E, ben sadece önemli olan yerlere bakıyorum. Diğer, e, puanlar zaten belli, toplam puan. Önemli olanlara bakıp geçeceğiz. Burada Muslera kazanıyor kalede. Dilerseniz sol bek, e, ba-, sol beke bakalım. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin sol bekleri. A, burada Marcelo Saracchi ve Caner Erkin'le yaptım. Caner Erkin iki bin sekiz yüz seksen, e, iki bin seksen dört puanla, e, Saracchi, Marcelo Saracchi'yi geçiyor. Toplam puanı bin dokuz yüz yirmi dört Saracchi'nin, Cenk Caner Erkin'in iki bin seksen dört. E, hızı yetmiş dokuz Caner Erkin'in, e, şut pas, e, şut gücü, bitiriciliği, e, uzun şutu ve, e, friki, e, e, şut, e, pası, pardon kısa pası ve uzun pası daha fazla Caner Erkin'in Marcelo Saracchi'den diyebiliriz. Sıra defanslarda var tabii ki de defans olaraktan, e, sadece E, sakat olanları yapmayacağımı biliyordunuz, söylemiştim. Ve iki, her mevkiden iki oyuncu karşılaştırıyoruz. Marcao sezonlarda bir kartı varmış. E, Serdar Aziz'in e, gibi Marcao'yu karşılaştırdım. Bu burada yetmiş üç iken Serdar Aziz'in Atilla Selahi'nin kartını bulamadım. Marcao seksen iki, e, Atilla, e, Serdar Aziz yetmiş üç, e, Marco, Marcao'nun bin yedi yüz doksan altı puanı var ve Serdar Aziz'in bin altı yüz on sekiz, hızı Marcao'nun yetmiş bir ve e, bitiriciliği otuz iki, şut gücü elli dokuz ve uzun şutu otuz sekiz, daha fazla free kick ve, e, şut pası, e, kısa pası Marcao'nun Serdar Aziz'den, e, bu fazla puanlarla defansta Galatasaray'ın oyuncusu Marcao kazanıyor. E, ve ayrıca, e, şimdi orta sahalara bakıyorum. E, sağ, sağ bek, sağ beklere bakmam lazım. Sağ beklere baktık mı? Hemen bakıyorum. Hayır, bakmamışız. Sangare ve Yedlin var burada. Sangare, e, yetmiş iki ve Yedlin yetmiş üç. Burada Yedlin öne çıkıyor. E, bu puanlar baktığımızda bin sekiz yüz elli iki Yedlin, e, hızı bin doksan, e, pardon doksan iki, Yedlin'in daha fazla, e, pozisyon alma kırk, altmış altıya kırk, e, altmış altı, ikisi aynı, bitiriciliği kırk, şut, e, gücü, uzun, e, şut ve penaltısı düşük ama bu diğerleri on, e, şey, e, Sangare'den daha fazla diyebilirim. Vizyon altmış iki Yedlin'in daha fazla puanları var bu şekilde Sangare'den diyebiliriz. Şimdi orta sahalara geçiyoruz. Orta sahalarda Mesut Özil ile e, Gedson Fernandes'e baktım. Evet, bu çok garip. E, Gedson Fernandes seksenlik karttan daha fazla yetmiş üç e, genlik hesa-, e, şeyi, e, kartı nasıl oluyor? Acaba e, genç olduğundan mı bir fikrim yok ama burada E A daha fazla e, puan vermiş Gedson Fernandes'e. Gedson Fernandes de iyileşmiş. Maçta bekleniyormuş. Bunları okudum, baktım. E, Özil işte Fenerbahçe'nin durumunda yine oynayabilme ihtimali varmış. bin dokuz yüz doksan dokuz puanı var Gedson Fernandes'in. İnanı, inanamıyorum zaten. seksen gene yetmiş üç gen, yetmiş üç gen seksen genden daha ağır basıyormuş demek ki oyunda, ne diyelim. E, şut, e, gücü bir de uzun, e, şut Ee, daha fazla Gedson Fernandes'in toplam puanı da bin dokuz yüz doksan dokuz. Friki, şut pası, e, <laughs> vizyonu ve uzun pası az Mesut Özil'den ama alttaki, a, daha alt, e, özellikleri daha fazla Gedson Fernandes'in. Burada Mesut Özil, e, Gedson Fernandes'te farklı bir ayrım var. E, <laughs> ne diyelim, çok şaşırdım burada diyelim. Şimdi sırada sağ açıklarımız var. Sağ açıklarda ise Ee, Çağlayan'ı koydum. Oğuzhan Çağlayan'ı koyma sebebim Sofyan Feghouli sakat. Ee, bunların hepsine bakıp yaptık. Ee, sakatları ve oynayamayacak olanları. Ee, aynı pozisyon olmadıkları için Valencia ondan daha fazla. Dilerseniz gösterelim. Fenerbahçe'nin oyuncusu burada daha fazla öne çıkmış. bin sekiz yüz otuz altı puanı var. Ee, Fernandes'ta Valencia'nın. Oğuzhan Çağlayan'ın da bin yedi yüz beş puanı var. Ben tahmin ettim. Discord'daki Süpernova sunucumuzda zaten konuştuk. E, Valencia'lı, e, Çağlayan, evet, e, anlıyorum ama Oğuzhan Çağlayan o maçta oynar diye tahmin ediyorum sağ açıkta. Çünkü sağ açık oynayacak adam yok Galatasaray'da.
Ve sakatlar. Onyekuru'nun da sol açıktan vazgeçmeyeceklerine göre dört üç üç oynarlar yine, tek forvet ya da çift forvet. Oğuzhan Çağlayan da burada yer alır sağ açıkta diye tahmin ediyorum dört üç oynarsa Galatasaray, bilmiyorum. Zaten büyük maçlar çok farklı oluyor. bin sekiz yüz otuz altı bin yedi yüz beş puan Oğuzhan Çağlayan burada iyi değil. seksen yedi e, hızı var e, Valencia'nın e, ve bitiriciliği altmış altı, şut e, gücü e, seksen, uzun şutu altmış dört, e, penaltısı daha fazla. Diğer özellikler e, Oğuzhan Çağlayan daha fazla olsa da e, toplam skorda Valencia e, önde gidiyor burada. Sol açığa bakalım şimdi dilerseniz. Sol açıkta Henry Onyekuru ve e, Mame Thiam var. Mame Thiam ve Henry Onyekuru. bin sekiz yüz on puanı var Henry Onyekuru'nun, e, hızı doksan daha fazla Mame Thiam'dan. Pozisyon yetmiş dört, e, yetmişe, e, bitirici yetmiş beşe yetmiş. Onyekuru daha fazla şuta, e, şut gücü yetmiş ikiye yetmiş bir. Burada Mame Thiam önde. Uzun şutu yetmiş üçe altmış yedi ki düşük bu Mame Thiam için ve Henry Onyekuru için büyük. Burada, burada vizyon altmış yediye altmış sekiz, e, serbest vuruş kırk dörde kırk beş, e, şut pa-, e, kısa pası daha fazla, uzun pası daha fazla Henry Onyekuru'nun bu şekilde. Dilerseniz, e, forvetlere geçelim. Mu-, Muhammed Mustafa'nın hem kartını bulamadım. O yüzden bir şey diyemedim. E, forvetlere gelelim. E, Falcao'yu koymak zorunda kaldım. Falcao da zaten sakatlığı geçmiş. Galatasaray'ın ilk on birde yer alması veya, e, ilerleyen dakikalarda sokulması bekleniyor. Samatta ve Radamel Falcao. Evet, forvetleri çok sevdiğinizi biliyorum. E, Samatta, evet, ve Falcao ikilisi. doksan bir gen Falcao, e, en yüksek kartı bu şekilde. Samatta'nın en yüksek kartı ise yetmiş dört. E, iki bin iki yüz elli dokuz, e, puan ile fark atıyor Falcao. Hız yetmiş dokuza yetmiş beş, Falcao burada geriye düşüyor. Zaten gerçekten öyle. Pozisyon yüz yüz üçe yüz yetmiş dokuz. Bitiriciliği yetmiş dokuza yetmiş, e, yetmiş dokuz, e, pardon doksan sekize yetmiş dokuz. E, şut gücü doksan dokuza yetmiş sekiz. E, uzun şut seksen dokuza altmış yedi. Penaltıları seksen dokuza yetmiş. Burada bu şekilde şut, e, kısa pası ve uzun pası daha fazla Falcao'nun. Burada forvetlerde de Falcao kazanıyor. Bence daha fazla, hmm, sanırsam e, Galatasaray'ın oyuncuları biraz daha fazla e, idi. E, defansı yaptık, e, kalecileri yaptık, orta sahayı yaptık, sağ açığı yaptık, sol açığı yaptık, sağ beki yaptık, sol beki yaptık. Dilerseniz takımı komple bir şekilde ele alalım ve bakalım. Evet, bir takım oluşturduğumuzda hiçbir şey basmadığımızda derece vesaire burada yetmiş altı gen oluyor Galatasaray'ın e, takımının Belhanda, Emre Kılınç vesaire olsun. E, burada bayağı fazla öne çıkıyor. E, Galatasaray yetmiş altı gen oluyor. E, bu kadroyla baktığımızda e, yine fazla. Fenerbahçe'ye bakalım. E, Fenerbahçe yetmiş altıya bakalım kaç? Burada Fenerbahçe yetmiş üç oluyor. Arada üç e, puan rakam var. E, farkı var. E, iki takım da birbirine çok yakın zaten, büyük takımlar ve bunların da E A'nin e, tam e, kıvamına göre yapmış diyebiliriz ama bazı yerlerde hatalar da olmuş olabilir, bilmiyorum. E, bakalım e, sizce Galatasaray'ın oyuncuları mı daha iyi yoksa Fenerbahçe'nin daha oyuncuları mı daha iyi? Buradan e, yorumlardan e, yine yazabilirsiniz. E, Yarınki maç ne olur? Ee, yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben Volkan, bycasus YouTube kanalından sizlere hoşça kalın diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.